Bugün yumuşacık bir Ramazan pidesi yapalım. Ramazan pidesi için gerekli olan malzemeler: 4 su bardağı un, 2 bardak ılık su, 1 çay bardağı sıvı yağ, 1 tatlı kaşığı şeker, 1 tatlı kaşığı tuz, 1 paket instant maya, üzerini süslemek için 1 yumurtanın sarısı ve susam kullanıyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ramazan pidemizin yapımına geçelim. Ramazan pidemizin yapımına öncelikle derin bir kaba 2 bardak ılık suyumuzu dökerek başlıyoruz. 2 bardak suyun içerisine 1 paket instant mayamızı ve 1 tatlı kaşığı şekerimizi döküp güzelce karıştırarak tamamen erimesini sağlıyoruz. Eridiğine emin olana kadar bir çırpıcı yardımıyla bu işleme devam ediyorum. Mayamız iyice eridi ve unumuzu ilave ederek pidemizin yapımına devam ediyorum. Hamurumuz yumuşak ve ele yapışan bir hamur olacak bir şekilde yoğurma işlemine devam ediyoruz. Unumuzu döktükten sonra tuzumuzu ve yağımızı da dökerek yoğurma işlemine devam ediyorum. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Hamurumuz yumuşak bir hale geldi. Şimdi üzerini kapatarak dinlenmeye alacağız. Evinizin sıcak, ılık bir ortamında yarım saat ile 1 saat arasında mayalanması için dinlenmeye alıyoruz. Dinlenmeye aldığımız mayalanması için hamurumuz kıvamlı bir şekilde şişti. Çok güzel bir durumda. Hamurumuzu tezgahımıza almadan önce havasını alarak böyle içinde boşluk kalmasını önlüyoruz. Tezgahımıza aldığımız hamurumuzu birazcık da un yardımıyla beze şeklinde yoğurmaya devam ediyoruz. Hamurumuzu güzelce yoğurduk. Şu anda pidemizi açıyoruz.
İstediğimiz büyüklükte pidemizi açtık. Bu şekilde tepsiye alıp tepsimizde de 10 ila 15 dakika arasında tekrar mayalanmasına fırsat veriyoruz. 15 dakikalık bir süre geçtikten sonra üzerine bir yumurta sarısıyla güzelce fırça yardımıyla sürerek kapatıyoruz. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Ramazan pidemizin dış görünüşünü istediğimiz şekilde baklava dilimi şeklinde hazırlıyoruz. En son olarak da susamımızı serpiyoruz. Fırına hazır hale getiriyoruz. Fırınımız 180 derecede yaklaşık olarak 20 ila 30 dakika arasında pidemiz pişti. Fırınınızın durumuna göre bu süre kısalabilir de uzayabilir de. Gördüğünüz gibi pidemiz çok harika bir şekilde. Dış görünüşü de güzel. İç görünüşünde buyurun beraber bakalım. Yumuşacık. Tat olarak mükemmel bir pidemiz oldu. Umarım beğenmişsinizdir. Videoma destek olmayı unutmayın.